Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Üslü ifadelerin son videosu olacak bu. 66 günde matematik kampımızın 19. gününe geldik. Nerede kalmıştık? Üslü denklemlerin ilk iki tanesini söylemeye çalıştık. Sizlere aktardık. Şimdi en fazla sorusu gelen kısımdayız. 66 günde matematik kampının kitabının şu anda 68. sayfasındayız ve 20. sorusunda kaldık. Nedir? Öncelikli olarak bu üslü denklemin en fazla soru çıkan hali, biraz bundan bahsedelim. Esasında hepimizin iyi kötü uyguladığı bir şey. Biraz kural olarak dikkat çekeceğiz. X üzeri a, x üzeri b'ye eşit ise burada taban 0, 1 ya da eksi 1 olmamak kaydıyla tabanları aynıysa bunların üstleri de aynıdır diyebiliyoruz değil mi? Sonuçta ancak ve ancak tabanlar aynıysa üstler de aynı olduğunda tabi 0, 1 ve eksi 1'de başka durumlar gelebilir ama bunların dışındaki tabanlarda üstler de aynıdır dediğimizde bu eşitlik sağlanır. Tabanlar aynıysa üstler de aynıdırdan yola çıkarak çok ama çok fazla soru karşımıza çıkacak. Peki ne tarz sorular gelir? Hadi gelin biraz bundan bahsedelim. Şimdi ilk soru. Bakın 9 bölü 25 üzeri 3 eksi 2x var. Eşitmiş neye? 5 bölü 3 üzeri x artı 1'e. Burada tabanlar birbirinin aynısı değil. Peki aynılaştırılabilir mi? Evet. Nasıl peki? Şimdi 9 3'ün karesi, 25'te 5'in karesi. O halde burada bir takla attırma olayı var. Her iki tarafın istediğin tarafını daha doğrusu takla attırmakta özgürüz. Burada 9 bölü 25'i ben 3 bölü 5'in karesi olarak yazayım. Önce. Neden? Çünkü sağ tarafı takla attırırsam oradan 3 bölü 5 gelecek. En azından paydaları aynılaştırabileceğiz. Burayı da ne olacak? 3 bölü 5 yazarsam bunun karşılığında kuvvet işaret değiştiriyordu ya hatırlarsanız. Eksi x eksi 1 olarak yazmalıyım. Sonra üssün üssü devreye girecek. Şu x'i çarpılmalı. Yani 3 bölü 5'in 2 kere 3'ten 6 eksi 2 kere 2'den eksi 4x'inci kuvveti. Bakın bu da neye eşitmiş? 3 bölü 5'in eksi x eksi 1. kuvvetine. Şimdi amacımıza ulaştık. Tabanlar aynıysa üstler de aynıdır diyebiliyoruz. Madem öyle o zaman diyeceğiz ki 6 eksi 4x eşit olmalı eksi x eksi 1'e. Ne yapacağız? Eksi 1'i bu tarafa, eksi 4x'i bu tarafa atarsak 7. 6 artı 1'den 7 gelir. Artı 4x olarak geçerse buradan 3x olur. Yani her iki tarafı 3'e böldüğümüzde aradığımız x'in ederinin 7 bölü 3 olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz mesela burada.
Şimdi benzer sorular çözeceğiz dediğim gibi. Bakın 21. soru var. Az önceki soruya çok benziyor. Sol tarafta 3 bölü 4 var. Sağ tarafta 16 bölü 9 var. O da 16 4'ün 9'da 3'ün karesi. Yani ben bu sağ tarafı istersem 4 bölü 3'ün karesi olarak yazabilirim. O zaman sol tarafta da bir 4 bölü 3 elde edersem işime gayet gelir. O zaman bu sol tarafı 4 bölü 3 olarak yazacağım. Tabii karşılığında burayı eksi n olarak yazmalıyım. İşaret değişmeli. Burayı da 4 bölü 3'ün karesinin değil mi? 3n eksi 2. kuvveti olarak yazacağım. Şimdi sol tarafı yapılacak bir şey yok. 4 bölü 3'ün eksi n'inci kuvveti. Sağ tarafta nasıl yazacağız? 4 bölü 3'ün 2 kere 3n eksi 2. kuvvetine. 2 kere 3n 6n eksi 2 kere 2'den 4. Şimdi madem tabanlar aynı, o zaman üstler de aynıdır diyeceğiz. Yani eksi n ne olmalı? 6n eksi 4'e eşit olmalı. Buradan da eksi 4'ü sol tarafa, eksi n'yi sağ tarafa atacak olursak artı 4 eşittir 6n artı n'den 7n gelir. Her iki tarafı 7'ye bölecek olursak aradığımız n 4 bölü 7'ymiş. Bunu buradan görmüş oluruz mesela. Üslü denklemlerin dediğim gibi en fazla sorusu çıkan hali bu kural ve bu kuralın altındaki soru kalıpları. Tabii şimdi farklı farklı soruları inceleyeceğiz birlikte. Şimdi gelelim 22'ye. Şimdi bu özel bir durum. Özelliği ne? Eğer tabanlar hiçbir ortak noktası olmayan şekilde verilirse, yani aralarında asal olarak verilirse, o zaman diyeceğiz ki bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. Dolayısıyla bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1 ise madem, ben hepsinin üssünü 0 yaparsam bunları eşitleyebilirim. Bu mantıktan yürüyeceğiz. A ve B birer tam sayı iken 13 ve 5'in hiçbir ortak çarpanı yok. Aralarında asal. O zaman ancak ve ancak 13'ün sıfırıncı kuvveti 5'in sıfırıncı kuvveti birbirine eşit olur diyeceğiz. Ayrı ayrı üstleri 0 yapacağız yani. O zaman diyeceğiz ki a eksi 4 0 ise a buradan 4'e eşittir. B artı 2 0 ise b de buradan eksi 2'ye eşittir. Sonra bunları al topla. 4 eksi 2'den ne gelir? 2 gelir diyeceğiz. Tabanlar aralarında asal ise ve üstler tam sayı ise ancak ve ancak sıfırıncı kuvvetler eşittir deyip hepsini sıfıra eşitleyeceğiz. Tabanlar benzetilebilir halde ise de benzeteceğiz. Tıpkı şu anda 23. soruda karşımızda olduğu gibi. Şimdi bakın x ve y birer tam sayı. Üstler tam sayı yani. Sol tarafta ikili üçlü bir şey var. Sağ tarafta da 72 var. Şimdi ben bunu asal çarpanlarına ayıracağım ki içinden ikiler üçler çıkabiliyor mu acaba diye bakacağım. 72 8 kere 9. 8 2'nin küpü, 9 da malum 3'ün karesi. O zaman diyeceğiz ki 2 üzeri x çarpı 3 üzeri x eksi y madem 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2'ye eşit. O zaman x'in tepesindeki x, 2'nin tepesindeki x 3'müş. 3'ün tepesindeki x eksi y de 2'ymiş diyeceğiz. Başka şekli bunun olamaz. O halde diyeceğiz ki x eşitmiş 3'e, x eksi y eşitmiş 2'ye. Şimdi x 3 olduğunda farkı 2 ise y'ye kaç gelir buradan? Y'ye de 1 gelir. 1'i 3, 1'i 1 ise bunun toplamı isteniyor. Toplamda kaç gelecektir? Buradan 4 gelecektir deriz mesela rahatlıkla. Böyle bir soru da gelebilir karşımıza. Peki bir benzeri daha var karşımızda 24. Hadi gelin onu da bakalım. Şimdi sol taraf yine üstler tam sayı bu arada. 3 ve 6 barındırıyor. Sağ tarafta 48. Şimdi 48'i parçalasak 16 kere 3'tür. 16 2 üzeri 4 3 de 3 üzeri 1 zaten. Sağ tarafta 2'ler 3'ler geldi. O zaman sol tarafı da ikili ve üçlü vaziyete sokmam lazım. 3, 3 üzeri eksi a olarak yazılacak. Ona yapılacak bir şey yok. 6'yı nasıl yazacağız? Onu da 3 kere 2 olarak yazacağız. Yani 3 üzeri b çarpı 2 üzeri b olarak yazacak olur isem iş çok kolaylaşır. Bakın burada şu ikisi tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. Eksi a artı b. Onu da gelin şöyle yazalım. B eksi a olarak yazalım. Çarpı 2 üzeri b. Eşitmiş neye? 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 1'e. Buradan 2'nin tepesi 2'nin tepesine, 3'ün tepesi 3'ün tepesine eşlenecek. Yani b eşittir 4 diyeceğiz ve b eksi a eşittir 1 diyeceğiz. B madem ki 4, o zaman a'ya kaç kalacak? 3. Bize bu ikisinin toplamı soruluyorsa toplam 4 artı 3'ten 7 gelir diyebileceğiz mesela buradan hareketle. Ve geleceğiz 25'e. Şimdi bu da güzel bir soru. ÖSYM'nin sormaktan sıkılmadığı bir soru. Burada da sol taraf ve sağ taraf bir şekilde birbirine eşitlenmeli. X'i bulmalıyız. Nasıl yaparız? Öncelikle burada ortak bir ifade bulalım ki bu ortak ifade en azından ortak çarpan parantezine alarak bir derleme toparlama yapabiliriz. Bu haliyle çünkü toplayamıyoruz. Peki o zaman diyelim ki bu 3 üzeri x zaten. Buna dokunamıyoruz. 3 üzeri x artı 1 nasıl yazılmalı? Üstler toplama vaziyetindeyken bu nereden gelmişti? Tabanlar aynı iken çarpmadan gelmiş. Yani 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 1 olur. 3 üzeri x artı 2 nasıl olacak? O da 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 2 gelecek. Bunun ederi 117'ymiş. Şimdi bakın 3 üzeri x'ler ortak mı? Ortak. O zaman 3 üzeri x parantezine alsak birincinin yanında kimse yoksa çarpı 1 var. O halde buradan bir 1 gelir. İkincinin yanında çarpı 3 var. 3'ü yazdım. Üçüncünün yanında çarpı 3'ün karesi yani çarpı 9 var. 9'u yazdım. Bu 117'ymiş. Bu parantezin içini toplasak ne gelir? 3 üzeri x çarpı 13 gelir. 117'ye eşitmiş. Şimdi var sırada her iki tarafı 13'e bölmek. Bunları sadeleştir. 3 üzeri x 117 bölü 13'ten 9 gelir. 3'ün kaçıncı kuvvetidir 9? 3'ün karesidir. Dolayısıyla buradan x'in ederi 2 olur diyebiliriz. Bu mantıkla bu şekilde çözülüyor bu tarz sorular.
Şimdi gelelim 26'ya. Aynı şekilde 27 de benzer sanırım. Ne tarz sorular bunlar? Bunun ederi buysa şunun ederi nedir soruları esasında. Birbiri türünden yazma soruları. Peki nasıl yapacağız? Hadi gelin bakalım. Şimdi 3 üzeri n eksi 2, n eksi 1 2'ymiş. Buna göre 9 üzeri n eksi 3 üzeri n artı 2 soruluyor. Ortak noktamız, ortak geçiş noktamız burada ne olacak? Buna karar vermek gerekiyor. Şimdi 3 üzeri n eksi 1 dediğimiz nedir? 3 üzeri n bölü 3 üzeri 1'dir. Bunun ederi 2'ymiş. İçler dışlar yapsak 3 üzeri n buradan 3 kere 2'den 6 gelir. Bu bende bir dursun. Demek ki ben 3 üzeri n elde edersem bunun yerine 6 yazabileceğim. O zaman buralardan 3 üzeri n elde edebilir miyim acaba? Buna bakmalıyım. 9 üzerine 3 üzeri n'nin karesi olarak yazılabilir. Eksi 3 üzeri n artı 2 de 3 üzeri n çarpı 3 üzeri 2 olarak yazılabilir. Artık bunu yaparsak zaten soruyu çözmüş oluyoruz. 3 üzeri n gördüğüm yer 6 yazacağım. 6'nın karesi eksi 6 çarpı 3'ün karesi yani 9. Bu da 36 eksi 54 dolayısıyla eksi 18 sonucunu bize getirir diyebiliriz mesela böyle bir soru yapısı karşımıza çıkarsa. Benzer bir soru daha var. Hadi gelin biraz da ondan bahsedelim. Biraz daha güzeli ama biraz daha zoru. Yaptıysanız mutlu hissedebilirsiniz kendinizi, onu söyleyebilirim. Şimdi 3 üzeri eksi x var. Burada 3 üzeri artı x var ama. O zaman eksi x artı x'e çevirmeliyim ben. Şöyle bir yazayım. 3 üzeri eksi x neye eşit ise bu nedir aslında? 1 bölü 3 üzeri x'ti değil mi? Peki içler dışlar yapalım. 1'in ederi nedir? N çarpı 3 üzeri x'tir. Ben madem 3 üzeri x'i yalnız bırakmaya, ederini bulmaya çalışıyorum. Her iki tarafı n'ye bölmeliyim. Bunlar gider. O zaman bu neymiş demek ki? 1 bölü neymiş? Bu burada bir dursun. Şimdi benim derdim 3 üzeri x gördüğüm yere 1 bölü n yazmak. O zaman şurada 3 üzeri x elde etmeliyim. 3 üzeri 2x artı 1 peki nedir? 3 üzeri 2x çarpı 3 üzeri 1'den doğmuştur o değil mi? Tabanlar aynıyken çarpmada üstleri topluyorduk. Peki elimde 3 üzeri x varken 3 üzeri 2x'i nasıl yazmalıyım? Tabii ki 3 üzeri x'in karesi olarak yazmalıyım ki onu kullanabileyim. Çarpı bir de 3'ümüz var. Yazdım. Bakalım o halde ne olacak? 1 bölü n demek değil mi o? Onun karesi çarpı 3. 1 bölü n'nin karesi zaten 1 bölü n kare. Bunu da 3 ile çarpacak olursak ne olacaktır? Cevabımız 3 bölü n kare olacaktır. Yani D şıkkıdır diyebileceğiz. Örneğin böyle bir şey karşımıza çıkarsa. Dediğim gibi farklı güzel sorularla, böyle birbirinden güzel sorularla sizleri tanıştırmaya çalışıyoruz.
Şimdi geldik 28'e. Bu birazcık daha dikkat isteyen bir soru. Nasıl yapacağız? Hadi gelin bakalım. Şimdi x 1 artı 3 üzeri n, y de 1 eksi 3 üzeri eksi n iken x'in y türünden ederi. Şimdi x yalnız kalacak demek ki burada. Burada tabii şıklar da bizim için yönlendirici olacak. Hiç 3 üzeri n'li bir ifade yok. Demek ki onu ortadan kalkması lazım. X yalnız kalacak ya. O zaman x'ten sonra ara bağlantı elemanı burada 3 üzeri n olabilir. Şimdi 3 üzeri n'ler başka türlü ortadan kalkmaz. O zaman aşağıda ben 3 üzeri n'yi yalnız bıraksam sonra götürsem yukarıda yerine yazsam. Bakalım y'nin ederi nedir? 1 eksi 1 bölü 3 üzeri n biçimde yazılabilir bu eksi n ya. O zaman bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa atalım. Ne olur? 1 bölü 3 üzeri n'nin ederi 1 eksi y gelir. İçler dışlar yapalım. 1'in ederi 3 üzeri n çarpı 1 eksi y olacaktır. Buradan da 3 üzeri n'yi yalnız bırakmak istiyordum ya ben. Ne olur? Her iki tarafı 1 eksi y'ye bölsem 1 bölü 1 eksi y gelir. Şimdi 3 üzeri n bu. Al bunu götür yukarıda yerine yaz. 1 artı 3 üzeri n yani 1 bölü 1 eksi y olur. Ne yapıyorduk hatırlayalım. Bununla bunu çarp, bunu ekle. 1 eksi y kere 1 zaten kendisi. 1 ekleyecek olursak 2 eksi y olur. Bölü 1 eksi y var zaten aşağıda. Yani 2 eksi y bölü 1 eksi y'den cevap A şıkkıdır denilebilir mesela buradan karşımıza böyle bir şey çıkarsa. Birbiri türünden yazma sorularının bir de sonuncusu var. O da 29. Bu biraz daha kolay hatta. Şimdi ne yapacağız? A, B ve C 2 üzeri x, 3 üzeri x ve 5 üzeri x olarak verilirse bize de 360 üzeri x sorulursa bakın burada hepsinin kuvveti aynıysa bu kuvvetleri görmezden gelebiliriz. Kuvvetleri görmezden gelin. Yani A eşittir 2, B eşittir 3, C eşittir 5. 360'ı o zaman 2, 3 ve 5 türünden yazacağız. Hatırlayalım. Asal çarpanlarına ayırıyorduk değil mi? 2'ye böl 180, 2'ye böl 90, 2'ye böl 45, 2'ye bölünmez artık. 3'e böl 15, 3'e böl 5 ve 5'e böl 1. Demek ki 360 neymiş? 2'nin küpü çarpı 3'ün karesi çarpı 5 üzeri 1'miş. Madem A demek 2 demek, o zaman bu ne olur? A'nın küpü B eşittir 3 ise B'nin karesi ve C eşittir 5 ise C. A küp B kare ve C'ye eşitmiş deyip buradan bu sorunun cevabını da çok rahatlıkla verebiliriz örneğin. Şimdi gelelim 30. soruya. Şimdi 30. ve 31. soruda biraz farklı bir yöntem yapacağız. O da şu. Şimdi şunu söyleyebiliriz değil mi? Mesela bir eşitlik verilsin. A eşittir B olsun. Bu esasında biz yazmasak da A üzeri 1 eşittir B üzeri 1.
Ben bir eşitliğin her iki tarafının aynı kuvvetini almak kaydıyla istediğim kuvvetini alabilirim. Mesela her iki tarafın karesini alsam a kare eşittir b kare diyebilirim. Buradan hareketle ben şunu söyleyebilirim aslında, değil mi? Bunun kuvveti kaçla genişletildiyse bunun da kuvveti aynı sayıyla genişletilmiştir ki eşitlik bozulmadan bir sonraki aşamaya geçilebilmiş. O zaman bu ve bunun oranı neyse bunun ve bunun oranı birbirine eşittir ki aynı sayıyla genişletilmiş olsun. Bu mantığı kullanacağız bazı sorularda. Örneğin şu anda karşımızdaki soru gibi olan sorularda. Peki bunun şartı ne? Bakın tabanlar aynı olacak. A'ya A, B'ye B ve aynı hizada olacak. A'lar aynı hizada, B'ler aynı hizada. Bu şekilde bir soru çıkarsa karşımıza bu mantıkla yapmak zorundayız. Şimdi bu ne olur o halde? 5 üzeri x eşittir 2, yani 2 üzeri 1. 5 üzeri y de sağ tarafta 16 verilmiş ama onu 2 üzeri bir şey olarak yazmalıyım ki tabanlar aynı ve aynı hizada olabilsin. Artık diyebilirim ki x'in y'ye oranı 1'in 4'e oranına eşitmiş ki ben bu eşitliği aşağıya taşıyabilmişim. Şimdi o zaman ben x gördüğüm yere 1, y gördüğüm yere 4 yazabilirim. Yazayım. Buraya 1, buraya 4, buraya 1, buraya 4. Ne olur bu? 3 kere 1 3 artı 2 kere 4 8. 3 kere 1 3 eksi 2 kere 4 8. Yani 11 bölü eksi 5 olur. Cevap ki o da ne olacaktır? Eksi 11 bölü 5 olacaktır. Peki bir tane daha örnek çözelim bununla alakalı. Bakalım öyle bir şey gelirse karşımıza ne olur? 31. soru. Ondan sonra sıralamadan bahsedeceğiz biraz. Yine aynı mantık. Bakın burası 3. 3 üzeri x. Burası 25. Aşağısı 125 var. X de 5'in kuvveti. O zaman bunu 5'in karesi olarak yazmalıyım. Aşağıda 9 var. Bakın onu nasıl yazmalıyım? 3 olarak yazmalıyım. Yani 3 üzeri 2'nin y'inci kuvveti 3 üzeri 2'ye. 25, 125'te 5'in küpü. Artık diyebilirim ki bu eşitlik kendini buraya taşıyabildiyse x'in 2y'ye oranı neyse 2'nin 3'e oranı da odur. İçler dışlar yaparsak 3 kere x 3x, 2 kere 2y de 4y. Demek ki x 4, y 3'müş ki bu iş olabilsin. X bölü y oranı buradan kaç gelir? 4 bölü 3 gelir deyip böyle bir sorunun da üstesinden gelmek mümkün olacaktır. Evet, geldik son aşamaya. Şimdi üslü sayılarda sıralama. Sıralama yaparken üslü sayılarda şunu söyleyebiliriz bir kere. Tabanlar aynıysa sıralama üstlere göre, üstler aynıysa sıralama tabanlara göre yapılır. Çünkü iki bileşenli bir yapı. Birini sabitleyeceğiz ki diğer bileşene göre bir kıyas yapabilelim. Ama tabanlar aynıysa da o zaman tabanların birden büyük mü yoksa birden küçük mü olduğu da önemli. Neden? Çünkü birden büyük bir sayı kendisiyle çarpıldıkça büyür. Ama birden küçük, hatta 1 ile 0 arası demek daha doğru. 1 ile 0 arasındaki sayı kendisiyle çarpıldıkça küçülür. Örneğin 3'ün dördüncü kuvveti 3 üzeri 3'ten büyüktür. Dolayısıyla ben bilirim ki taban birden büyükse bu büyüklük üstlerin büyüklüğünden kaynaklanmaktadır. Yani a üzeri x a üzeri y'den büyükse taban birden büyükken direkt x y'den büyüktür. Ama örneğin 1 bölü 2, 1 bölü 2'nin karesinden daha büyüktür. 1 bölü 2'nin karesi çünkü 1 bölü 4'tür. O da 1 bölü 2'nin küpünden daha büyüktür. Çünkü o da 1 bölü 8'dir. Yani sayı kendisiyle çarpıldıkça daha da küçülüyor. Bu durumda ben mesela burada 1 bölü 2 üzeri 1 aslında bu. 1 bölü 2 üzeri 2'den büyüktür dediğimde burada ne diyorum? Bu kuvvet bu kuvvetten daha büyüktür. Bu kuvvet bu kuvvetten daha büyüktür diyorum. Yani eşitsizlik yönünün tam zıttı yansıyor kuvvetlere. O yüzden diyeceğiz ki A 0 ile 1 arası bir şeyse A üzeri x A üzeri y'den büyükse bu eşitsizliğin zıttı vardır kuvvetler. Yani x y'den küçüktür demeliyiz. Tabanlar aynı olacak zaten, o şart, ama birden büyük mü yoksa 1 ile 0 arasında mı buna bakmak zorundayız. Şimdi gelelim örneklerine. 5 bölü 2 üzeri 2x eksi 1 küçükmüş 5 bölü 2 üzeri 3x eksi 5'ten. Taban aynı mı? Evet. Peki birden büyük mü? Evet. 5 bölü 2 2,5. O halde ben bu eşitsizliği aynen buraya yapıştırabiliyorum. Ne oluyor peki? 2x eksi 1 küçük oluyor 3x eksi 5'ten. Bundan sonrası işlem. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atacak olursak artı 5 olarak geçer. 5 eksi 1'den 4. Eksi 2x olarak geçer. Burada da x kalır. Yani x 4'ten büyükmüş. X 4'ten büyükse en az, en küçük tam sayı değeri kaçtır? 5 olur deyip buradan soruyu çözebiliriz mesela. 33. soruda yine benzer ama biraz işlem isteyen bir soru. Bakın burada tabanlar aynı mı? Değil. Tabanın bir tanesi 3 bölü 5 yani basit kesir 0 ile 1 arasında. Diğeri de 25 bölü 9. O da birden büyük bir şey. O halde ben her ikisini de bir kere aynılaştırmak zorundayım ya. Sıfırdan 0 ile 1 arası olan sayılar değil de orada çünkü bir daha eşitsizliği yön değiştiriyorsun falan, kafa karışabilir. Birden büyük hale getireyim mümkünse hepsini. 3 bölü 5 takla attırayım. 5 bölü 3 olsun. Tabi bunun bedeli olarak ne yapmalıyım? İşaret değişmek zorunda değil mi üstler? Eksi 2x artı 3 olsun. Peki burada ne olacak? Bunu da 25 bölü 9'da 5 bölü 3'ün karesi olarak yazacağım. Bunun 2x artı 3. kuvveti. Neye dönüştü soru? 5 bölü 3 üzeri eksi 2x artı 3 küçüktür. 5 bölü 3 üzeri 2 kere 2'den 4x artı 2 kere 3'ten 6'ya. Şimdi tabanlar aynı ve hepsi birden büyükse o zaman direkt bu eşitsizlik yönünü aynen üstlere taşıyabilirim. Eksi 2x artı 3t küçük olmak zorunda. Demek ki 4x artı 6'dan. Bundan sonrası klasik işlem. Eksi 2x'i bu tarafa, 6'yı da bu tarafa atayım. 3 eksi 6'dan eksi 3 gelir. Eksi 2x artı 2x olarak geçer. 6x olur. Her iki tarafı 6'ya bölelim.
Bunlar gitsin. Eksi 3 bölü 6, hatta onu da sadeleştirelim. Eksi 1 bölü 2'den x daha büyükmüş. Sayı doğrusunu çizeyim şöyle. Burası 0. Burası eksi 1 ise eksi 1 bölü 2 bunun tam ortası demek. Eksi yarım yani. En küçük tam sayı değeri diyorsa x bir kere bu aralıkta. Bu aralıkta yani bu eksi 1 bölü 2'den daha büyükse alabileceği ilk durağı en küçük tam sayı değeri kaç olacaktır? 0 değerini alacaktır diyebiliriz örneğin. Evet, geldik 34'e. Şimdi ilk iki soru küçüklük büyüklüğü zaten verilmiş kısımlarla ilgiliydi. Şimdi de 3 tane eşitlik verilmiş. Bunlardan hangisi büyük hangisi küçük bunun kararını bizden vermemizi istiyor. Neydi en temel durum? Tabanlar aynıysa üstlere, üstler aynıysa tabanlara göre sıralama yapacağız. Şimdi burada tabanlarla üstler de aynı değil ama üstleri aynılaştırabiliriz. Onun da pratiği şu. Bu büyük kuvvetlerin hepsini EBOB'una böleceğiz. 60, pardon 50, 100 ve 150. Üçünü de bölen en büyük sayı kaç? 50. O zaman hepsini 50 ile sadeleştireceğiz. 50'ye böldüm 3, 50'ye böldüm 2, 50'ye böldüm 1. Artık yeni kuvvetlerimiz bunlar. X dediğin 2 üzeri 3, Y dediğin 3 üzeri 2, Z dediğin 6 üzeri 1'miş gibi düşünebilirsin. Bakın öyle değil ama öyleymiş gibi düşünüp sıralama yapabiliriz. Bu 8, bu 9, bu da 6. En küçük ne geldi o zaman? Z, sonra X, sonra Y. Z, X, Y sıralaması buradan bizim cevabımız olacak deriz. Mesela böyle bir soru karşımıza çıkarsa. Dediğim gibi tabanlar ufak iken kuvvetler çok büyükse kuvvetlerin hepsini EBOB'larına bölüyoruz. Şimdi 35'te ne yapacağız peki? Tabanlar da aynı değil ve büyük. O zaman tabanları küçültmeye çalışacağız. Bakın nasıl. 81 dediğimiz nedir? 3 üzeri 4. O halde bunu 3 üzeri 4'ün 30. kuvveti olarak okuyacağız. Yani bu neye dönüşecek peki? 4 kere 30'dan 3 üzeri 20'ye dönüşecek. 64'ü 2'nin 6. kuvveti olarak okuyacağız. Onun da 15. kuvveti 6 kere 15 90. Yani 2 üzeri 90'mış, onu göreceğiz. 125'i 5'in küpü olarak okuyacağız. Onun 20. kuvveti de 3 kere 20'den 5 üzeri 60 olacak. Artık az önce dediğimizi uygulayabiliriz. Kuvvetler büyük ve tabanlar ufak. O zaman hepsini EBOB'larına böleceğim. 120, 90 ve 60'ı bölen en büyük sayı nedir? 30'dur. 30'a böldüm 2, 30'a böldüm 3, 30'a böldüm 4. 3 üzeri 4'ten 81, 2 üzeri 3'ten 8 ve 5'in karesinden 25'miş gibi sıralama yapabiliyoruz bundan sonra. Yani en küçük B, sonra C, sonra da A geliyor ki o da nerede? C şıkkındaymış diyebiliyoruz.
Ve geliyoruz 36'ya. Şimdi bu biraz daha değişik bir soru. Zor değil ama kolay. Şöyle yapacağız. Bir kestirim, bir çıkarım yapacağız. 2 üzeri a 73'e eşit ya. 2'nin hiçbir tam kuvveti 73 değil. Ama dedim ya tam kuvvetleri bilmek çoğu zaman işimize yarayacak diye. 73 2'nin 6. kuvveti olan 64'ten daha büyük. 2'nin 7. kuvveti olan 128'den daha küçük. O zaman bu 2 üzeri a 2 üzeri 6 olan 64 ile 2 üzeri 7 olan 128 arası bir yer. Tabanlar birden büyük ya. Olduğu gibi eşitsizliği buraya taşıyabiliyorum. Demek ki a 6 ile 7 arasında bir şey. Aynı mantık 90. 3'ün 4. kuvveti olan 81'den daha büyük. 3 üzeri 5 olan 243'ten daha küçük. Demek ki B 4 ile 5 arasında bir sayı. Kaç olduğunu bilmemize gerek yok. 130 da 5'in küpü olan 125'ten daha büyük. O halde 5 üzeri C 5 üzeri 3'ten daha büyük. 5 üzeri 4 625'ten daha küçük. Demek ki C de 3 ile 4 arasında bir sayı. Buradan çok belli ki C 3 ile 4 arasında, B 4 ile 5 arasında, A da 6 ile 7 arasında. Yani en ufağımız C, sonra B, en büyüğümüz de 6 ile 7 arasındaki A. C küçük B küçük A'dır deyip buradan bu sorunun üstesinden gelebiliyoruz. Bu tarz bir soru karşımıza çıkarsa. Ve geliyoruz son soruya. Şimdi bu da aslında biraz dikkatli bakmaya gerektiren bir soru. Nasıl yapacağız? Bakın şöyle. Bunu ikiye ayıracağız. Bir böyle bir böyle bakacağım. 5 üzeri 4 eksi x küçük eşittir 1'den ve 1 küçük eşittir 7 üzeri 6 eksi x'ten. Şimdi 1 işime geldiği gibi yazılacak burada. Nasıl? Tabanlar aynı olmalı ya. Burada 5 varsa o zaman ben bunu da 5 olarak yazmalıyım. O yüzden 1 5'in kaçıncı kuvvetidir? 0. kuvvetidir. Bunu 5 üzeri 0 olarak yazıyorum. Tabanlar aynı ve birden büyükse bu eşitsizliği olduğu gibi üstlere yapıştırabiliyordum. O zaman 4 eksi x küçük eşittir 0 diyebileceğim. Aynı mantık burada olan 1'i 7 üzeri 0 olarak yazacağım. Bu da 7 üzeri 6 eksi x'ten daha küçükse demek ki bunu olduğu gibi buraya yapıştırabileceğim. 0 küçük eşittir 6 eksi x olacak. Şimdi burada eksi x'i bu tarafa atsam 4 küçük eşittir x olur. Burada eksi x'i bu tarafa atsam x küçük eşittir 6 olur. Bu ikisini birleştirdiğim vakit zaten soruyu çözmüş olurum değil mi? 6 ya da 6'dan küçük, 4 ya da 4'ten büyük. X ne olabilir? 4 olabilir, 5 olabilir ya da 6 olabilir. Bu x'in alabileceği tam sayılar toplamı sorulduğu için üçünün toplamı, yani cevap 15'tir deyip böyle bir sorunun da üstesinden gelebiliriz diyelim. Ve üslü sayıları, üslü ifadeleri burada noktalayalım. İnşallah üslü ifadelerle ilgili çıkacak olan tüm soruları çok rahatlıkla, çok kolaylıkla, hızlı ve hatasız biçimde yaparsınız diyelim. Ve mutlaka ama mutlaka bütün ödevlerinizde bitirmenizi tavsiye ederim. Bakın burada 5 tane test koymuşuz sizler için. Ve buradaki ve aynı zamanda çözmediyseniz bu kitaptaki soruları çözerseniz üslü ifadelerle ilgili kolay kolay sırtınız yere gelmez. Onu net bir şekilde söyleyebilirim.
Peki, herkes çok iyi baksın kendine. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen ama lütfen ihmal etmeyin diyelim ve vedalaşalım. Allah'a emanet olun.